Merhaba çocuklar. Afacan Okuma Dizisi kitabımızın birincisini okumaya başlıyoruz hep beraber. İlk sayfayı açtık. Bir tane bebek beşiğinde sallanırken görüyoruz. Babası da onu kucağına almış, uyutmaya çalışıyor. Peki uyuması için ne söylüyor olabilir sizce? Hadi bakalım beraber okuyalım. E, E. Benden sonra tekrar ediyorsunuz. E, E. E, E. Devam edelim. Ben söyledikten sonra bir sessizlik olacak. O sessizlikte siz söyleyeceksiniz. E, E. E, E. E, E. Aferin.